Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam. Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatanda yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
Google'dan geliyorum. Şu yaptığın o kadar ayıp bir şey ki. Google'a giriyorsun, Yandex yazıyorsun. Piç.
Ya sen benim telefonumu neden
Karıştırırım efendim. Sevgilin değil miyim? Karıştırırım.
Cihan sence kim haklı?
Söyle.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Aa çok acıyor. Cem sen aşıdan korkmuyor musun?
Hiç de bile.
Aa Cem aşıdan korkmuyormuş.
Kediye bak, deli oldu Kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunuzu bilmiyordum.
Can you do me a favor, hold that. Yeah, hold that too.
I need backup right away.
Anne kuzusu.
Ha, değilim bir kere.
Kızım gitme.
Gideceğim.
Tarık ne yapıyorsun?
Anne.
Wait. Okay.
It was at this moment the marshal knew. He fucked up.
Kaç yaşındasın sen?
Bir düşüneyim ben.
Beni niye çağırdın sen? Sen.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inç.
Yetim kızı.
Hadi. Hadi po- poz verin oğlum. Yasin. Po
versene o.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan!
Niye çağırdın lan beni?
Sevgiliniz arıyor efendim.
İşi var diyemedi bir gerizekalı. Ver bakayım. Alo bebeğim. Yakıtı yakıyordum yavrum. Bağırma.